TÜBİTAK öğrenci projelerinde de, akademisyenlerin projelerinde de, ulusal ve uluslararası projelerinde de büyük bir başarı elde ettik. Ama söz konusu Teknofest'e gelince orada başarımız söz konusu değil. Ben her şeyi açıkça söyleyen bir rektörüm. Orada başarısız bir durumdayız. Oradaki temel meselemiz öğrencilerin çalışması için bir alan gerekiyor. Ondan bile mahrumuz şu anda, biliyorsunuz işte iki üniversite bir kampüste. Yani bu anlamda şu anda Sakarya Üniversitesi yarım kampüse sahip. Yani Dünya Ligi'nde top koşturmaya çalışıyoruz. Türkiye'de bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Ama işte tam bir kampüsümüz de yok. Bir takım imkansızlıklarımız var. Bu anlamda öğrencilerimizin çalışma alanı söz konusu değil. Çünkü sadece öğrencilerimiz değil, hocalarımız da laboratuvarlarda sıkıntı çekiyor. Yani hoca proje alıyor, malzemesini koyacak oda bulamıyoruz. Binalarımız deprem döneminden kalmış, işte yavaş yavaş yeniliyoruz. Kolay değil. Bir takım imkansızlıklarımız var. Fakat geçen Bakan Bey gelmişti biliyorsunuz, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız sağ olsun. Sakarya'nın siyasi aktörleri başta olmak üzere milletvekillerimiz, belediye başkanımız, sayın valimiz, SATSO başkanımız, il başkanımız hepsi seferber olduk. Sakarya Üniversitesi'ne MTA dediğimiz Milli Teknoloji Atölyesi'ni kazandırdık. Türkiye'de 18 üniversiteye verdiler. Birisi de bizim üniversitemiz. İnşallah onun yapımı şu anda devam ediyor. MTA, Milli Teknoloji Atölyesi kurulduğu zaman orada öğrencilerimiz 24 saat bu konuda çalışacaklar ve Türkiye'de o konuda da Sakarya Üniversitesi anılır hale gelecek diye düşünüyoruz.